Sen de bir defa dünyaya geldin ve ikinci bir şansın yok. O yüzden bunu çok iyi değerlendir. otuz otuz beş yaşından önce sakın evlenme. Çevrende seni evliliğe yönlendiren kim varsa bil ki hayattaki en büyük düşmanın. Çalışın, paranızı biriktirin, araba alın, motor alın, tatile gidin, gezin, tozun, dolaşın. Ondan sonra otuz otuz beş yaşında geldiğinizde illaki evlenirsiniz. Korkmayın, evde kalmazsınız. Sizin de herkes gibi bir kere yaşama hakkınız var. Onu da bir kadın ve birkaç çocuk için heba etmeyin. Biraz vizyonunuz olsun. otuz otuz beş yaşına kadar gidin, gezin, dolaşın, evinizi alın, arabanızı alın vesaire bir şeyler yapın ama kendiniz için bir şey yapın. Bak şu zamanda evlenmek dışarıdan bakıldığında çok kolay geliyor insan ama hiç öyle değil. Maddiyat her şeyin önünde geliyor. Maddiyatın yoksa o evde huzur da olmaz kardeşim. Hiçbir şeyin olmaz. İki gönül bir olunca samanlık falan valla se- seyran değil cehennem oluyor insan. Çevrenizde size evlilik güzellemesi yapan herkes sizin düşmanınız. Bilin ki o öven kişi sizin düşmanınız.